Alo?
Ha, Sibel, bana dediklerini düşündüm de bir karar aldım. Sana anlatacaklarım var. Görüşelim bu akşam lütfen.
Bugün mü? Tamam. Tamam, bugün görüşelim.
Hayırdır? Bora mı? Ne diyor?
Vallahi düşündüm taşındım. Bu akşam görüşelim diyor.
Ay bak gördün mü? Kızım bunları böyle biraz sarsalayacaksın. Yoksa yani hangi erkek kendiliğinden uzatmış ki boynunu evliliğe, değil mi? <laughs> Aferin. Takacak o yüzüğü artık belli.
Of anne ya.
Kübra?
Neriman teyze?
Hayırdır ne o? Ne taşıyorsun?
Yemek yapmıştım da fazla fazla. Onları da getireyim dedim. Sevaptır, anneleri hasta şimdi.
İyi artık onlar da tabağı boş göndermezler herhalde. <laughs> Hadi elini çabuk tut da yine babana yakalanma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.